Aslan'dan yeni sözleşme hamlesi. Galatasaray savunma hattındaki başarısıyla öne çıkan Davinson Sanchez'i takımda tutma yönünde karar aldı. Sezon boyunca sergilediği istikrarlı ve güven veren performans hem teknik heyetin hem de taraftarların takdirini kazandı. Bu performans Avrupa'nın büyük kulüplerinin de dikkatinden kaçmadı ve Kolombiyalı stopere teklifler gelmeye başladı. Sarı Kırmızılı kulüp bu ilgiyi göz önünde bulundurarak oyuncunun sözleşmesini yenilemeyi ve daha iyi şartlar sunmayı planlıyor. Teknik direktör Okan Buruk Sanchez'in defanstaki liderliğinden oldukça memnun ve onu takımın uzun vadeli planlarında önemli bir parça olarak görüyor. Sanchez'in de Galatasaray'da kalmaya sıcak baktığı, İstanbul'daki yaşamdan keyif aldığı belirtiliyor. Ancak Avrupa'dan gelen cazip tekliflerin karar sürecinde etkili olabileceği ifade ediliyor. Galatasaray yönetimi yaklaşan transfer dönemine hazırlık olarak tecrübeli savunmacı ile görüşmeleri hızlandırmayı hedefliyor. Cimbom'dan İlkay Gündoğan hamlesi. Galatasaray iki bin yirmi beş yaz transfer döneminde orta saha rotasyonunu güçlendirmek adına önemli bir yıldızı gündemine aldı. İngiltere basınında yer alan haberlere göre Sarı Kırmızılı ekip Manchester City forması giyen deneyimli futbolcu İlkay Gündoğan ile ilgileniyor. otuz dört yaşındaki oyuncunun sezon sonunda sözleşmesinin sona erecek olması transfer sürecini hızlandırdı. Galatasaray'ın İlkay'a yıllık beş milyon euro maaş içeren iki yıllık bir teklif sunduğu belirtiliyor. Oyuncunun temsilcisiyle yapılan görüşmelerin olumlu ilerlediği, İlkay'ın da Türkiye'de forma giymeye sıcak baktığı ifade edildi. Kulüp yönetimi Avrupa Kupalarında başarı hedefi doğrultusunda tecrübeli ve lider oyuncuları kadroya dahil etmeyi planlıyor. İlkay Gündoğan'ın hem saha içindeki liderliği hem de uluslararası arenadaki deneyimi bu hedefin önemli bir parçası olarak öne çıkıyor. Daha önce Türkiye'de oynamamış olması da bu transferi Galatasaray için anlamlı kılan detaylardan biri. Cimbom'da yüksek maliyetli transferler beklentileri boşa çıkardı. Süper Lig'de zirvede yer alan Galatasaray sezon başında büyük umutlarla yapılan pahalı transferlerin sahadaki etkisizliği camiada hayal kırıklığına neden oldu. Savunma hattına yapılan yatırımların beklenen katkıyı sağlayamaması yönetimin transfer politikalarının sorgulanmasına yol açtı. Kopenhag'dan dokuz milyon euro karşılığında kadroya katılan Elias Jelert performansıyla beklentilerin gerisinde kaldı. Kiralık olarak alınmasına rağmen toplam maliyeti dokuz milyon euroyu bulan Ismail Jakobs da eleştirilerden nasibini aldı. sekiz milyon euro bonservisle transfer edilen Cuesta ise yaptığı savunma hatalarıyla özellikle dikkat çekti. Kasımpaşa maçında gereksiz neden olduğu penaltı oyuncuya yönelik tepkileri artırmıştı. Yaklaşık otuz milyon euroluk bu üç transferin bekleneni verememesi taraftarlar arasında hayal kırıklığı yaratırken kulüp yönetiminin gelecekte daha bilinçli ve ekonomik transfer hamlelerine yönelmesi gerektiği düşüncesini öne çıkardı.
Okan Buruk'a Avrupa'dan yoğun ilgi. Galatasaray'da son yıllarda elde ettiği başarılarla adından sıkça söz ettiren teknik direktör Okan Buruk, Avrupa kulüplerinin dikkatini çekmeye devam ediyor. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Serie A ekiplerinden Lazio elli bir yaşındaki Buruk'u yakından takip ediyor. Haberde Lazio'nun sezon sonunda teknik direktör değişikliğine gitme ihtimali üzerinde durulurken Okan Buruk'un adaylar arasında olduğu vurgulandı. Eğer Roma temsilcisi UEFA Avrupa Ligi'ne erken veda ederse bu ihtimalin daha da güçleneceği öne sürülüyor. Futbolculuk kariyerinde Inter forması giyen ve İtalyancayı akıcı şekilde konuşabilen Buruk'un Galatasaray'la olan sözleşmesi Haziran iki bin yirmi altıda sona erecek. Sarı Kırmızılı takımın başında bu sezon kırk beş maçta yirmi yedi galibiyet, on iki beraberlik ve altı yenilgi alan tecrübeli teknik adam maç başına iki sıfır yedi puan ortalaması yakaladı. Ayrıca İngiliz devi Manchester United'ın da Buruk'u izlediği konuşuluyor. Joao Felix Galatasaray'a yeşil ışık yaktı. Yeni sezon öncesi transfer çalışmalarına hız veren Galatasaray kadrosunu güçlendirmek adına önemli isimleri gündemine almaya devam ediyor. Sarı Kırmızılıların hedefinde bu kez dünyaca ünlü bir yıldız daha var: Joao Felix. Atletico Madrid'in yüksek bonservis bedeliyle transfer ettiği, ardından Barcelona ve Chelsea gibi devlerde forma giyen yirmi beş yaşındaki Portekizli oyuncu kariyerinde zor bir dönemden geçiyor. Sezon sonunda Chelsea'den ayrılması beklenen Felix, geleceğiyle ilgili kararını kısa süre içinde verecek. İlkay Gündoğan'ı da listesinde tutan Galatasaray, menajerler aracılığıyla önerilen Joao Felix ihtimalini ciddiyetle değerlendiriyor. Yıldız oyuncunun Türkiye'ye ve Galatasaray'a sıcak baktığı belirtiliyor. Kulüp sezon sonuna kadar Felix'in performansını yakından izleyecek. Toplamda yüz doksan beş nokta yedi milyon euro bonservis ve kiralama ücreti ödenen Felix, bugüne kadar Avrupa'da en pahalıya transfer olmuş isimler arasında yer alıyor. Cimbom'dan yeni sözleşme hamlesi. Galatasaray tecrübeli kalecisi Günay Güvenç için önemli bir karar aldı. otuz üç yaşındaki file bekçisinin iki bin yirmi altıya kadar devam eden sözleşmesini hem uzatmak hem de mali olarak iyileştirmek isteyen Sarı Kırmızılılar, oyuncuya ikinci kaptanlık görevini de vermeye hazırlanıyor. Sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Fernando Muslera ile yollarını ayırmayı planlayan Cimbom kalede yeni bir yapılanmaya gidiyor. Yerli kaleci adayları arasında Trabzonspor'dan Uğurcan Çakır ilk sırada yer alırken yabancı alternatif olarak Liverpool'un yıldızı Alisson Becker yakından takip ediliyor. Yönetim yedek kaleci pozisyonunda olan Günay'ın bu sezon gösterdiği performanstan oldukça memnun. on bir maçta güven veren bir performans sergileyen Günay antrenmanlardaki disiplini ve takım arkadaşlarına kattığı moralle dikkat çekiyor. Galatasaray bu istikrarlı duruşu ödüllendirme kararı alarak ona daha fazla sorumluluk vermeyi planlıyor.
Cimbom'da Cuesta ile yollar ayrılıyor. Galatasaray'ın ara transfer döneminde sekiz milyon euro bonservis bedeliyle renklerine bağladığı Carlos Cuesta sahadaki performansıyla bekleneni veremedi. Hızıyla dikkat çeken yirmi beş yaşındaki Kolombiyalı stoper defans hattında yaptığı pozisyon hataları ve etkisiz müdahaleleri nedeniyle hem teknik heyetin hem de taraftarların eleştirilerini üzerine topladı. Transfer sürecinde büyük umutlarla takıma dahil edilen Cuesta özellikle savunma güvenliğinde yaşanan sorunların baş aktörlerinden biri haline geldi. Taraftarlar bu transferin arkasındaki yönetime yoğun şekilde tepki gösterirken sezon bitiminde Cuesta ile yolların ayrılabileceği konuşuluyor. Victor Nelsson'ın Roma'da kiralık olarak forma giydiği süreçte bile onun dönüşü gündeme gelmezken Cuesta'nın yetersiz performansı daha fazla sorgulanır oldu. Yönetim oluşabilecek mali zararı azaltmanın yollarını araştırıyor. Kulislerde daha tecrübeli bir stoper arayışının ön plana çıktığı ve Cuesta ile vedanın yakın olduğu ifade ediliyor. Galatasaray'ı yıkan Osimhen gelişmesi. Cimbom'un büyük umutlar bağladığı Victor Osimhen konusunda dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Sezon başında Napoli'den kiralanan Nijeryalı forvet Avrupa'daki dev kulüplerin radarında kalmaya devam ediyor. İngiltere basınında yer alan haberlere göre Manchester United, Osimhen'i kadrosuna katmak için ciddi bir transfer hazırlığı içerisinde. T B R Futbol'un aktardığına göre Kırmızı Şeytanlar bu transfer için Napoli'ye Alejandro Garnacho ve Rasmus Højlund'un yer aldığı cazip bir takas teklifi sunmayı planlıyor. Bu durum Galatasaray cephesinde büyük bir kaygıya neden oldu. Sarı Kırmızılılar yıldız oyuncunun bonservisini almak istese de bu transferin mali boyutu kulüp açısından oldukça zorlayıcı görünüyor.